Tekrar merhaba. Evet, bugün bol bol görüşeceğiz. Sağlık ve spor bölümünü ben sunuyorum. Az sonra sizi Physiopoint kurucusu ve fizyoterapist Emre Küçükbal'la röportajı alacağım. Yavaş yavaş gelmenizi bekliyorum. Merhaba Ersoy Bey, 2.30'da beraberiz. Evet, yavaş yavaş katılımcılar geliyor. Bu arada bizi takip eden Marmaris Life'ı takip eden bütün takipçilerimize merhaba Emre.
Merhaba. <laughs> Günaydın. İyiyim, sağ olun.
Nasılsın?
Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bu hafta sonumuzu şenlendiren Marmaris Life dergisine tekrar teşekkür etmek istiyorum açıkçası ben.
Evet,
Yavaş yavaş böyle güzel bilgiler, güzel insanlar katıldıkça bence belki de aklımızda olan birçok soru işaretine burada cevaplar buluyoruz diye düşünüyorum. Gün içerisinde çok güzel programlar ve katılımcılar var, sanatçılarımız var. Onları da takip etmeye devam edeceğiz. Emre Küçükbal kimdir? Kendinden bir kısaca bahsedebilir misin?
tabii ki. Şöyle, ben 1989'da İzmir'de doğdum. Doğduktan sonra burada büyüdüm. Annemin doktoru orada olduğu için oraya gitmiş, doğurmuş. Hemen geri gelmişiz buraya. Burada büyüdüm. 2012'de Dumlupınar Üniversitesi Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümünden mezun oldum. 8 yıldır fizyoterapistlik mesleğini yapıyorum. Bu alanda kendimi geliştirmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Şu an açtığım iş yeriyle de birlikte farklı bir alana doğru yönelmeye başladım. Bu fizyoterapi aslında çok geniş bir alan.
Hı hı.
Nörolojide çalışabiliyoruz, pediatride çalışabiliyoruz. Şu an yoğun bakımlarda solunum terapistleri çok iyi işler çıkarıyorlar. Yoğun bakımda çalışabiliyoruz. Ben daha çok manuel terapi ve pilates alanında uzmanlaşmayı seçtim. Eğitimlerimi de o alanlarda almaya çalışıyorum. Merkezimde de bunları uygulamaya çalışıyorum şu an.
Hı hı. Peki manuel terapi dedin. Manuel terapiden biraz bahsedebilir misiniz? Hastalıklarda, hangi hastalıklarda uygulayabiliriz bunu? Siz yapıyor musunuz manuel terapi merkezinizde?
Evet, bizim merkezimizde pilates, reformer pilates, manuel terapi ve andülasyon terapi var. Zaten pilates çok güzel anlattınız 20 dakika. Üstüne diyecek bir şey yok daha fazla.
Teşekkür ederim. Ben de sizi çok takdir ediyorum. Bir fizyoterapist olarak bir pilates eğitimi alıp kendinizi sürekli geliştirdiğinizi biliyorum.
Çok,
Şahsen tanıdığım için. Ve merkezinizde de böyle bir alan yarattığınız için de gerçekten Marmaris halkı çok şanslı diye düşünüyorum.
çok sağ olun, teşekkürler. Manuel terapiye gelecek olursak, manuel terapi aslında en eski tedavi yöntemi. Tamamen ellerle yapılan bir yöntem. Bir cihaz veya bir ilaç kullanmıyoruz. Hatta Hipokrat, İbn Sina, Galen bu manuel terapiyi kullanan ilk bilim insanları. Tabii ki günümüze gelirken de kanıta dayalı bilimsel çalışmalarla geliyor.
Hı hı.
Ve biz de artık daha bilinçli, daha kanıta dayalı uygulamalar yapabiliyoruz. Çünkü herkese farklı farklı uygulamalar yapmamız gerekiyor. O yüzden günümüzde bilimsel kanıtlara yönelik bir terapi uygulaması diyebiliriz kısaca. Manuel terapi daha çok kas iskelet sisteminde kullanıyoruz aslında.
Eklemlere ve iskelet omurgaya üzerine mobilizasyon ve manipülasyon yapıyoruz ihtiyaca göre veya bir sorunlu yumuşak doku varsa, kas varsa onlara yönelik çalışma yapıyoruz. Bu çalışmalar neler mesela? Şöyle örnek vereyim. Mesela bir parmak ekleminde bir mobilizasyon var, hareketlendirme, bir de manipülasyon dediğimiz o çıtlatma eylemi var. Bunu omurgada ve bütün eklemlerde yapıyoruz ihtiyaca göre. Kaslarda da tetik nokta terapisi, gevşeme ve egzersiz yöntemlerini kullanıyoruz. Hangi hastalıklarda kullanıyor diyecek olursak daha çok işte bel fıtıkları, boyun fıtıkları, omurga problemleri, kalça problemleri, siyatik, piriformis sendromu, el bileğinde, dirsekte, tenisçi dirseği, yani kas iskelet sistemini içeren birçok rahatsızlıklarda rahatlıkla kullanabiliyoruz. İlaç kullanmadığımız için ve doğrudan direkt problemli bölgeye uyguladığımız için en etkili yöntemlerden biri olmaya başladı günümüzde. O yüzden sıkça tercih edilen bir yöntem olmaya başladı.
Hı hı. Bu arada size anlatırken katılımcılarımız arada size teşekkür ediyorlar. Manuel terapilerinizden faydalanmışlar. Birçok Marmaris'te galiba manuel terapi yaptığınız katılımcımız var. Bol bol teşekkürler geliyor. Şifalı ellerinize dokunmuşsunuz da diye düşünüyorum.
Çok sağ
Onlar da gerçekten meslek hayatlarına devam edebiliyorlar. Peki fıtıklar dedik. Fıtıklar bildiğiniz gibi birçok kişinin problemi. Günümüzün en büyük problemlerinden biri bu diyelim.
olun.
Peki manuel terapi fıtıklarda etkisi nasıl oluyor? Size en çok hangi şikayetlerle geliyor hastalar? Nasıl yardımcı olabiliyoruz onlara?
En çok evet bel fıtığı ve boyun fıtığı olarak geliyorlar bize. Şurada herkese de bunu anlatıyorum. Burada büyük fırsat oldu. Herkese anlatayım burada. Fıtıklarla ilgili bilinen bir yanlış var. Şöyle fıtıkları şöyle anlatacak olursak iki omurga arasındaki diskleri biliyoruz hepimiz. O diskin taşması sonucu oluşan bir durum. Ama hiçbir yöntemle, yani cerrahi dışında hiçbir yöntemle fıtığı yerine yerleştirme gibi bir durum söz konusu değil.
Hı hı.
Bizim yaptığımız şey o fıtıklı bölge etrafındaki omurgayı hareketlendirip, oradaki dolaşımı sağlayıp ve çevresindeki yumuşak dokuları, kasları ve fasyaları rahatlatarak o bölgeye bir nefes aldırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Arkasından vücut kendini tamir etme özelliği sayesinde o fıtığı iyileştirmeye başlıyor. Yani biz vücuda bir adım attırıyoruz, destek veriyoruz. O kişiye bir farkındalık oluşturuyoruz egzersizle, terapiyle. Daha sonrasında bunları hayatına koyarak o fıtığı iyileştirmeye başlıyor. Yani bizim yaptığımız bir manipülasyon orada fıtığı yerine koymuyor. Böyle bir algıyla geliyorlar. Ben bir hareket yapacağım, o fıtığım hemen yerine girecek ve iyileşeceğim diye düşünüyorlar ama bu böyle değil. Manuel terapide dediğim gibi sadece biz vücuda imkan sağlıyoruz.
Ve burada en büyük nokta da tetik nokta bizim silahımız. Çünkü fıtık diye gelenlerin birçoğu gerçekten evet fıtıkları var MR sonuçlarında ama asıl problem kaslardan kaynaklı olabiliyor. Bu da tetik noktaları bizim karşımıza çıkarıyor. Yani oradaki kasları, tetik noktaları rahatlattığımız zaman o fıtık bulguları tamamen ortadan kalkabiliyor. Fıtığını ellememiş oluyoruz aslında. Sadece kaslarını rahatlatarak bütün sorunu, bütün ağrılarını giderebiliyoruz.
Peki tetik nokta çok kulağımıza aşina. Biz mesleğin içerisinde olduğumuz için trigger point ya da tetik nokta çok duyduğumuz bir kavram. Bunu bizim için açar mısınız biraz daha? Nedir tetik nokta? Nasıl oluşur ve ne yapmalıyız, ne yapmamalıyız oluşmaması için?
Tetik noktalar kaslarda bulunan düğüm noktaları. Bu tetik noktalar kasları gerginleştiriyor, güçsüzleştiriyor ve fonksiyonunu bozuyor. Biz bir süre bunu hissetmeyebiliyoruz ilk başta.
Hı hı.
İleride kronikleştiği zaman bizim karşımıza uyuşma, karıncalanma, ağrı, hatta boyun bölgesinde olursa migreni tetikliyor, mide bulantısı, baş ağrısı bile yapabiliyor. Burada ayırıcı tanıyla yani manuel terapi testleriyle biz bunu farkına varıyoruz ve kişinin anlattığı şikayetlere göre hani hangi kasında tetik nokta oluşabileceğini tahmin edebiliyoruz anatomiyle.
Hı hı.
Bu tetik noktalar nasıl oluşuyor?
Hı.
Mikro travmalardan oluşabiliyor. Yani sürekli aynı hareketi yapmak. Bu mesleki hastalıklar da bunun içine giriyor aslında. Sürekli masa başında oturmak veya bir ev hanımın sürekli cam silmesi, bir bahçıvanın sürekli çapa yapması bunları tetiklemeye başlıyor. Duruş bozuklukları tetik noktaları getiriyor. Veya sıcak soğuk dengesizliği. Yazın bunu çok karşılaşıyoruz. Dışarı çıkıyoruz sıcak, içeri giriyoruz klima soğuk. Bu da kaslarda gerginlik yapıyor.
Evet.
Tetik noktaları burada kullanıyoruz. Dediğim gibi aslında siz de çok güzel anlattınız. Düzenli bir egzersiz hayatımız olsa bu tetik noktalar çok büyük bir sorun olmayacak. Ama birçok kişi hayatına bunu yerleştiremediği için ve yaptığımız gün içinde fark etmediğimiz yanlış hareketler bize tetik nokta olarak geri dönüyor. Bu da hayat kalitemizi bozuyor. Ağrılarımız oluşuyor, uyuşmalarımız oluşuyor. Tetik noktaları ne yapıyoruz? Şikayete göre o tetik noktaları bulup derin darbe masajı yapıyoruz. Gevşetiyoruz. Gene fıtıktaki gibi o kasa bir dolaşım sağlamaya çalışıyoruz ki kas beslensin, kendini iyileştirebilsin.
Hı hı.
Daha sonrasında da egzersizle o kası tekrar esnetip eski sağlıklı haline getirmeye çalışıyoruz. Aslında çözümü çok basit ama kişinin çok kötü bir hayat kalitesini düşürüyor bu tetik noktalar.
Ya aslına bakarsanız şey gibi, siz de belki meslek olarak benle hemfikir olacaksınızdır. Böyle bir sürece girdiğimiz zaman gerek tetik nokta gerek fıtık dönemlerinde sanki o süreçte ya da işte sürecin içerisindeyken size gelecek, siz manuel terapi yapacaksınız ya da gerekli işlemleri yaptıktan sonra bir mucize olacak ve tekrar eski hayatını yaşamaya devam edecek gibi düşünüyor galiba hastalar. Biraz da olsa hayat standartlarını, hayat kalitesini ya da hayattaki daha önceki alışkanlıklarını değiştirmeye ihtiyaç duyuyorlar.
Olmalılar diye düşünüyorum. Bilmiyorum ne diyorsunuz bu konuda ama.
Kesinlikle. Yani bizim elimizde ve doktorların elinde, işte spor eğitmenlerinde bir sihirli değnek yok. Dokunalım zayıflasınlar, dokunalım ağrıları geçsin. Böyle bir şey mümkün değil. Biz yol gösteriyoruz.
Evet, evet.
Problemi bulup onu çözmeleri için yol gösteriyoruz. Onlar hayatlarını değiştirmeleri gerekiyor. Fiziksel aktiviteden bahsettik. Mesela kilo da bunun için büyük bir neden. Kilo da bel ağrısı yapabiliyor. Eğer o kişi zayıflamazsa bizim yapabileceğimiz pek bir şey kalmıyor.
Kesinlikle.
Çünkü o bize yardımcı olmuyor. Biz ona yardımcı olamayız böyle bir durumda. Yani kişi önce bütünsel düşünmeli. Buna psikolojik nedenler etkili olabilir, kilo etkili olabilir, fiziksel nedenler etkili olabilir. Bir bütün olarak bakıp bütün olarak hayatını değiştirmeleri gerekiyor. Sağlıklı olmayı seçmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de adım atmaları gerekiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet. Peki ben biliyorum andülasyon terapi yapıyorsunuz merkezinizde. Nedir bu andülasyon terapisi? Yeni girdi hayatımıza.
Evet, andülasyon terapiyi yeni getirdik Marmaris'e ilk kez. Hemen virüs çıktı, kapandık biz de.
Evet, sorma.
<laughs> Evet.
Başımız.
Andülasyon terapi aslında benim yaptığım bir şey değil, bir cihaz. Yurt dışında artık bunu reçete olarak yazmaya başladılar, alternatif tedavi olarak. Bir yatak düşünün.
Hı
Belirli frekanslarla vücudunuza titreşim ve ısı veriyor. Bu verilen titreşimler derin dokunuzda ve kaslarınızda gevşeme sağlıyor refleks olarak.
hı.
Dolaşımınızı hızlandırıyor. Lenf dolaşımını da hızlandırıyor. Ben bunu neden getirmek istedim? Çünkü dediğim gibi hani tetik noktalara çok çalışıyoruz. Hep gerginlikler var kaslarda. Bunları gevşetmek için çok güzel bir yöntem. Elimi güçlendirdi açıkçası. O yüzden istemiştim.
Hı hı.
15 dakikalık uygulaması 2 saat yürümüşsünüz gibi kan dolaşımınızı arttırıyor. Ama tabii ki demek değil ki yürümeyelim, yatalım o cihaza.
Çok güzel.
Böyle bir şey söz konusu olamaz. Yani tek başına mucize değildir bu cihaz.
Evet.
Mutlaka egzersizi yapmamız o bize ilk adımı sağlayacak.
Hı hı.
Öyle hastalar geliyor ki çok ağrılı, egzersiz bile veremeyeceğim kişiler oluyor. İşte onlarda andülasyon mükemmel bir çözüm oluyor.
Evet.
Önce onları rahatlatıyoruz. Kaslarını, fasyalarını gevşetiyoruz. Arkasından egzersiz veriyoruz. Fibromiyajda çok fazla kullanılıyor. Çünkü fibromiyajda çok daha gergin dokular çok daha yaygın. Lenf dolaşımını arttırdığı için zayıflamada da kullanıyorlar. Yani ben de kullanmaya başladım ve farkını görmeye başladılar. Çünkü çok hızlı ödem attırmaya başlıyor. Bu sağlık için de iyi oluyor. Çünkü ödem atamadığımız zaman toksik maddeler vücudumuzda birikiyor. Bunları da istemiyoruz. O yüzden andülasyon terapisini denemek için mutlaka beklerim. Bir gelsinler, görsünler, daha güzel anlarlar ne demek istediğimi. Andülasyon terapisi de böyle.
Peki denediğiniz süre içerisinde olumlu sonuçlar ne durumdaydı? Takip edebildiğiniz hastalarınız. Andülasyon denemeye başladığınızı biliyorum ben.
Evet. İki kişi vardı mesela lenf ödem problemi yaşayan, ödem atamayan. İlk seans sonunda bile telefonla arayıp daha sık tuvalete çıkmaya başladım bugün diyenler bile oldu.
Hı hı.
O beni çok şaşırttı. Lenf ödemde çok etkili bir yöntem. Ve bir hafta sonunda da stresle baş etmek için birkaç kişi gelmişti. Çok daha gevşediklerini ve çok daha derin uykuya daldıklarını söylemeye başladılar. Birkaç kişide de ağrı için kullanmıştım.
Hı hı.
Onlar da son derece memnunlar. Bir hafta içerisinde birçok kişi farkını görmeye başlıyor aslında.
Peki bu andülasyon için hemen bir soru geldi. Tansiyon problemi olanlar kullanabilirler mi? Yaptırabilirler mi bu uygulamayı diye soruyorlar.
Evet, kullanabilirler. Öyle bir kontraindikasyonu yok yani kullanmadığımız durumlarda. Ben sadece kalp pili olanlarda çok kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü her şey olabilir. Geri kalan bütün rahatsızlıklarda çok rahatlıkla kullanabiliyoruz.
Evet, zaten hasta stabil, herhangi bir kardiyak ritmi arttırmıyorsunuz, onu biliyorum değil mi?
Aynen. Evet.
Peki egzersizin öneminden bahsettik, biz de bahsettik, siz de bahsettiniz. Covid-19 dönemini gerçekten en zor yaşayanlar bence 65 yaş üstü kişiler. Evdeler, bir şekilde bahaneler bulup çıkmaya çalışıyorlar ama en çok hareketsiz kalanlar galiba onlar. Ne yapabilir 65 yaş üstü kişiler? Bu konuda tavsiyeleriniz ne olacaktır?
Evet. Zaten gençler çok güzel uyum sağladılar bu online derslerle. Ama maalesef yaşlılarımız bunlara katılamıyor.
Kesinlikle. Evet.
Zaten katılmasınlar çünkü onlar için kişiye özel olmalı egzersiz. Hele hiç spor geçmişi yoksa, gençler için de aslında böyle spor geçmişi yoksa birebir yapılması gerekiyor önce bazı şeylerin.
Kesinlikle.
Daha sonradan bu tarz etkinliklere katılmaları gerekiyor.
Hı hı.
Ben 65 yaş üstü için hani burada işte kalça kaldırın, bacak kaldırın gibi egzersiz tavsiye etmem doğru olmaz. Çünkü yapamayacaklar belki ya da yanlış yapacaklar. Günlük hayatlarını nasıl daha aktif geçirebilmeleri için birkaç böyle bir şey düşündüm. Mesela ev içerisinde en uzak iki nokta belirleyip oraya beşer tane 1,5 litrelik su şişesi koyup gün içerisinde bir uçtan alıp diğer uca götürme. İşte normal yürüyerek yapma, yan yan yürüyerek yapma. Bunu taşırken asker yürüyüşü gibi dizleri daha çok yukarı çekerek yapma. Bu şekilde yürüme varyasyonları oluşturabilirler. Bu aslında basit görünüyor ama böyle bir şeyi hedef aldıkları zaman motivasyonları artacak. Ben bunu yapmalıyım diye. Bu konuda da destek olacak onlara.
Çok güzel.
Mesela asker yürüyüşü dedik. Eğer bunu asker yürüyüşünü denge problemi yaşıyorlarsa sadece bir duvara tutunup veya bir masaya bulundukları yerde de yapabilirler bunu. Yani yürüyüş aktivitesini arttırmaları gerekiyor ev içerisinde mümkün olduğunca. Bu bir yöntem olarak düşündüm ben. Omuz sırt içinde yukarıdan mesela bildiğimiz temel kültür fizik hareketlerinden ilkokulda da yaptığımız yukarıdan elma toplama çok güzel bir egzersiz olabilir onlar için.
Hı hı.
Bir de yanlarında yaşayanlara ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şimdi hepimizin evinde yaşlı olduğu zaman onlara hürmet olsun diye suyunu götürüyoruz, yemeğini götürüyoruz ayağına. Bunları mümkün olduğunca kesmemiz gerekiyor. Aslında onlara iyilik yapmıyoruz, onları daha çok hareketsiz bırakıyoruz.
Evet.
Sularını kalkıp kendileri içsinler eğer farklı bir rahatsızlıkları yoksa. Yemeğini kalkıp kendileri koysunlar. Bu konuda gün içinde onları aktiviteye teşvik etsinler. Yanlarına mesela şişeye suyu doldurup bütün gün oturarak o şişeyi bitirmeye çalışmasınlar. Her susadıklarında mutfağa gitsinler. Bu şekilde yani benim aklıma şu an gelenler bunlar. Her 2 saatte bir gün 5 dakika bile kalkıp bunları yapsalar, yürüseler gün sonunda bir yarım saatlik bir egzersiz çıkıyor ortaya. Ekstradan yarım saatlik bir hareket çıkıyor onlara. Bu da çok faydalı olacaktır eminim. Belki ilk gün farkını göremeyecekler ama bunu düzenli yaptıkları zaman bunun farkını kesinlikle hissedeceklerdir. Bir de ben nefes söylemek istiyorum. Bunları yaparken nefese de çok dikkat etmeleri gerekiyor. Siz de anlattınız bunları. Mesela elma toplarken böyle kendini sıkıp daha çok yukarıya yetişmeye çalışmak değil de nefesle kombine etmeleri gerekiyor. İki tane de nefes egzersizi söylemek istiyorum onlara. İsterseniz beraber yapalım ama görünmüyoruz. Ekran çok küçük. Ben sadece anlatayım. Bir elimizi göğsümüze koyuyoruz. Bir elimizi karnımıza koyuyoruz.
Hı hı.
Nefes alırken göğsümüze koyduğumuz eli hiç hareket ettirmemeye çalışıyoruz. Sadece karnımızdaki elimizi hareket ettireceğiz. Nefes alırken karnımızı şişireceğiz. Elimiz yukarıya doğru çıkacak. Verirken de içeriye doğru girecek. Bunu yapabilirlerse 3 saniye nefes alsınlar. 6 saniyede nefes versinler. Eğer kolay geliyorsa 4 saniye alıp 8 saniye de verebilirler. Çok daha iyi olur. Bunu bir 10 nefes, 15 nefes yapmaya çalışsınlar yapabildikleri kadar.
Hı hı.
5 yapıyorlarsa 5 yapsınlar. Hiç sorun değil. İkincisi de ellerimizi şu şekilde kaburgalarımızın etrafına koyup nefes alırken karnımızı değil bu sefer kaburgalarımızı şişirmeye çalışalım. Tabii ki omuzlarımızı kaldırmadan kaburgalarımızı şişiriyoruz nefes alırken, verirken de kaburgalarımızı birbirine yaklaştırıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Bu söylediğim egzersizleri ve nefes egzersizlerini sabah kalktıklarında ve akşam yatmadan önce yaparlarsa çok daha derin uykuya daldıklarını fark edecekler bir süre sonra. Sabah daha dinç kalkacaklar. Bu onların moralini de düzeltecek. Yani böyle bir iyi bir kısır döngü oluşturmamız gerekiyor. Çünkü moral bozuldukça yürümek istemiyorlar, hareket etmek istemiyorlar. Etmeyince ağrıları artıyor, ağrıları artınca hiç hareket etmiyorlar. Bu kötü zincir yerine bunu bir yerden kırıp bunu iyiye çevirmek gerekiyor. Bu da onlar için güzel bir adım olabilir.
Kesinlikle. Çok güzel düşünülmüş, tasarlanmış, gerçekten üzerine kafa yorulmuş düşünceler.
<laughs> Güzel.
Teşekkür ederiz Emre Bey. Yani ben de aynı fikirdeyim. Gerek fiziksel gerek psikolojik olarak evimizde olan yaşlı kişiler ne kadar sağlıklıysa biz de onlara eşlik ettiğimiz için hayatlarında biz de gerçekten bu hayatı ve dönemi kolayca atlatabileceğiz diye düşünüyorum. Katıldığınız için teşekkür ederim, vakit ayırdığınız için de.
Ben teşekkür ederim Beni davet ettiğiniz için.
Festival devam edecek. Son bir eklemek istediğiniz bir şey varsa bir cümle alabilirim. Yoksa yayını bitireceğim.
Marmaris Life dergisine çok teşekkür ederim beni burada ağırladıkları için. Burada soramayan kişiler olmuştur, belki cevaplayamadıklarım. Fizyopoint sayfasından bana özel olarak sorabilirler. Seve seve cevaplayabilirim sorularını da. Herkese iyi yayınlar, iyi günler. Sağlıklı günlerde görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun. Hoşça kalın.